Selamun Aleyküm. Evet, bu üçüncü dersimiz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de savumla alakalı, özellikle Ramazan'daki savumla alakalı, yani oruç tutmayla alakalı ayetleri okuyacağız inşallah. Tabi savumla ilgili daha önce de söylemiştim. Başka surelerde de, Meryem suresinde de e, ayet-i kerimeler var. Biz öncelikle Ramazan ayında olduğumuz için bugün bu dersimizde size e, Ramazan savmu, yani Şehr-i Ramazan ayetlerini okuyacağım inşallah. E, istirhamım şudur. Arkadaşlar, öncelikle Kur'an-ı Kerim'inizi alın önünüze. Bakara suresini e, benim elimdeki Kur'an-ı Kerim'de yirmi yedinci sayfada. Bakara yüz seksen üçüncü ayetin olduğu sayfayı açıp takip edebilirsiniz bakaraktan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Bunu ayetin geliş sebebini anlatacağız daha sonra. Orada göreceğiz ki aslında o e, ilk müminler olan Mekke müşriklerinden içinden ilk iman etmiş olan e, ve hicret etmiş olan Müslümanlara hitap ediyor Allah-u Teala. Ey müminler! Kütübe aleykümüs sıyamı. Üzerinize sıyam, yani oruç tutmak farz kılındı. Kema kütübe alellezine min kabliküm. Aynen sizden öncekilerin, sizden önceki ümmetlerden inananların üzerine farz kılındığı gibi. Lealleküm tettekûn, belki sakınasınız diye. Eyyamen ma'dudat. Sayılı günlerdedir bu oruç. Femen kâne minküm meridan ev ala seferin. Kim ki sizden hasta ya da yolcu ise fe'iddetun min eyyamin uhar. Diğer günlerde bunu iade edecek bu günler sayısınca. Bunların hepsine inşallah ayrı ayrı geleceğiz daha sonra. Ve alellezine yutikunehu. Ve alellezine bir de yutikunehu, takat getiremeyenler var. Gücü yetmeyenler var oruç tutmaya. Fidyetün teamü miskin. Bunlara da e, yani miskin, bir miskinin bir günlük yemeği kadar fidye vermesi lazım. Tutamadığı kaç gün ise. Femen tetevve'a hayran, kim ki bu konuda hemen hayra koşarsa fehuve hayrun leh, o onun lehinedir. Yani bunu kim hemen yaparsa demek istiyor. Ve ente sumu, eğer oruç tutarsanız hayrun leküm, bu sizin hayrınız içindir. Sizin iyiliğiniz içindir. İn kuntum ta'lemun, eğer bilirseniz.
Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayında Kur'an indi. Yani Ramazan ayı içinde Kur'an'ın indiği aydır diyor Allahu Teala. Niye indi? Hüden linnâsi ve beyinatin minel hüda vel furkan. Hüden linnâsi, insanları hidayete erdirmek için ve beyinatin açıklamak için, açıklamalar getirmek için, deliller getirmek için minel hüda, bu hüda, hidayete vel furkan ve Furkan'ı da indirdi Allah. Şimdi Kur'an'ın isimlerinden birisi de Furkan'dır biliyorsunuz. Ayırt eden demektir Furkan. Ona da inşallah daha önce, daha sonra geleceğiz. Femen şehide, kim ki minküm sizden, kim ki görürse, kim ki ulaşırsa eşşehre bu Ramazan ayına fel yesumhu, onda namaz kıl, şey onda savm etsin. Yani oruç tutsun. Ve men kâne merida, eğer hasta olursa, ev ala seferin, yolculuk halinde olursa, fe iddetun min eyyamin uhar. Bu günlerini diğer günlerde yerine getirecek. Bakın iki defa geldi bu iddet meselesi. Göreceğiz inşallah. Yuridullahu biküm el yusra. Allah size kolaylık ister. Ve la yuridu bikümül usra. Size zorluk istemez. Ve litukmilu el iddet. Bu iddeti tamamlamanız, daha sonra iade etmeniz için yani size kolaylık ister, zorluk istemez. Ve litukebbiru Allah'a. Allah'ı tekbir etmeniz, yani onu büyüklemeniz için, büyük tanımanız için Allahu Teala bunu yapar. Ala ma hedaküm. Neden? Çünkü sizi hidayete erdirdi. Bunun için ve lealleküm teşkurun. Umulur ki şükredenlerden olursunuz böylece. Ve izâ se'eleke ibâdî. Çok önemli bu da. Sana eğer kullarım beni sorarlarsa fe inni karibun. Ben mutlaka yakınım. Ucibu davete da'i. Çağıranın davetine, davet edenin da- davetine katılırım. Cevap veririm. İzâ de'ani. Bana dua ettiği zaman, beni çağırdığı zaman yani. Beni kim çağırırsa, sana beni kim sorarsa onlara de ki ben onların davetine icabet ederim. Fel yestecibu li. O zaman bana ibadet, bana icabet etsinler. Yani bana yönelsinler. Vel yu'minu bi. Bana iman etsinler. Leallehum yerşudun. İşte o zaman belki raşada yerşudu, rüşt. Doğru yolu bulurlar, rüşte ererler kullarım diyor Allahu Teala.
Devam ediyoruz. yüz seksen yedinci ayet-i kerimedeyiz. Uhille leküm leyletes siyamir rafesu ila nisaikum. Bu da bir mevzu. Size uhille leküm, size helal kılınmıştır. Leyletes siyami, Ramazan gecelerinde. Er rafasu, rafas nedir? Yaklaşmak. Ama ne? Yani eşlerin, karı kocanın birbiriyle olması anlamında. İlâ nisaiküm, kadınlarınıza yaklaşmak size helal kılınmıştır. Neden? Hünne libasun leküm. Onlar sizin için bir elbise, bir koruyucudur. Ve entüm libasun lehun. Siz de onlar için bir elbisesiniz. Yani e, şehvi ve bazı e, şeyleri gidermede o anlamda. Alimallahu, Allah bilir ki enneküm siz küntüm tahtanune, ihanet ediyordunuz. Enfüseküm, kendi nefislerinize. Fetâbe aleyküm, Allah'a tevbeni, Allah tevbenizi kabul etti ve afa anküm, sizi de affetti. Ee, yani bu konuda sizin sıkıntı olduğunuzu biliyordu Allahu Teala. Size bir kolaylık sağladı demek istiyor. Fel ane, şimdi başiruhunne, gidin onlara yaklaşın. Febtegu ma keteballahu leküm, Allah'ın size yazdığı şeyi talep edin onlardan, yani hanımlarınızdan. Ve külü, yiyin, veşrebu, için, hatta yetebeyyene, ta ki size belli olana kadar, lekümül haytul ebyadu, beyaz iplik, minel haytil esvedi, siyah iplikten ayrılıncaya, sizce belli oluncaya kadar yiyip için. Minel fecri, fecirde. Yani sahura kalkın. Sahurda beyaz iplik siyah iplikten ayrılıncaya kadar yiyin. Sümme, sonra etimmu, tamamlayın. Es-sıyame, bu sıyamınızı, bu orucunuzu ile leyl, geceye kadar, yani el iftar, iftara kadar, akşama kadar tamamlayın. Ve la tubashiruhunne, sakın onlara yaklaşmayın. Yani kadınlarınıza. Ve entüm akifun, siz itikaftayken. Bu da çok önemli. Fil mesacit, mescitlerde. İtikaf döneminde de diyor eşlerinize yaklaşmayın. Tilke bu hududullah, Allah'ın sınırlarıdır. Fela takrabuha, bu sınırlara yaklaşmayın. Bu sınırlarda durmayın. Kedalike, böylece işte bu şekilde yübeyyinullahu, Allah açıklıyor ayatihi, ayetlerini. Linnasi, insanlara, leallehum yettekûn, belki onlar sakınırlar diye. Sadakallahul azim.
Ha, bir ayetimiz daha var, özür dilerim. Ve la tekûnû olmayın. Ve la te'kulû özür dilerim. Ve la te'kulû yemeyin emvaleküm mallarınızı beyneküm aranızda nasıl bil batıli batılla ve tüdlû aktarmayın biha onları o malları ilal hükkâmi hakimlere lite'kulû yemeniz için ferikan bir kısmını min emvalin nas insanların mallarından bil ismi günahla ve entüm ta'lemun bunu bilerek de yapmayın diyor Allahu Teala. Bunların hepsi birer ders. Şimdi ben topluca Ramazan'la ilgili olarak okumak istediğim için bu şekilde okudum. Sadakallahu azim. Burada bırakalım. İnşallah iki ayet, üç ayet şeklinde bunları tefsirine beraber bakacağız. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.